Ankara'ya dönelim şimdi. Ankara'da muhabir arkadaşımız Kemal Akagündüz var. Bugün haftalardır miting meydanlarında halkla buluşan siyasi parti liderleri ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da sandık başındaydı. Değil mi Kemal? Hem bu konuyla ilgili liderlerin e, sandık başında neler yaptığı, oylarını nasıl attığı, oy attıktan sonra neler söylediğiyle ilgili bilgi almak istiyorum senden. Hem de e, herkesin merak ettiği bir konu var. Tablo netleşiyor ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde AK Parti ile kendi isminin bir klasiği haline gelen balkon konuşması vardı malum. Her seçim döneminde Erdoğan AK Parti Genel Merkezi'nde balkona kurulan podyuma çıkıp açıklamalar yapardı. Acaba Ahmet Davutoğlu da böyle bir açıklama yapacak mı? AK Parti Genel Merkezi'nde bir balkon hazırlığı var mıydı? Elindeki son bilgiyle birlikte alalım.
Evet Mustafa Yenigün, senin en son en son değin noktayla başlayalım. Başbakan Ahmet Davutoğlu bugün akşam balkona çıkacak ve gelen ilk seçim sonuçlarına göre bir değerlendirme konuşması yapacak ki bu konuşmanın saat yirmi bir otuz sularında olmasını bekliyoruz. Çünkü AK Parti Genel Merkezi'nde gün boyu hummalı bir çalışma sürdü. Davutoğlu şu anda Konya'da, ancak ilerleyen saatlerde Ankara'ya gelecek ve seçim sonuçlarını AK Parti Genel Merkezi'nde takip edecek. Senin de bildiğin gibi saat sekizde oy verme işlemi başladı. Saat on yedide tamamlandı. Sandıklar açıldı. Oylar sayılmaya başlandı. Tabii günün en çok merak edilen konusu liderlerin nerede oy kullandığı ve neler söyledikleriydi. Devletin bir numarasıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'la başlayalım istersen. Erdoğan, Erdoğan yanında eşi Emine Erdoğan'la birlikte Üsküdar'daki Saffet Çebi İlkokulu'nda oyunu kullandı ki vurgulamak istediğim bir nokta var. Bu oy Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olarak kullandığı ilk oydu. Aynı Erdoğan gibi bu seçimin Ahmet Davutoğlu için de bir ilk olma özelliği vardı. Ahmet Davutoğlu da ilk kez başbakan sıfatıyla oyunu kullandı. Memleketi Konya'daydı. Orada da dikkat çeken bir detay var. Oyunu kullanırken yanına gelen küçük bir çocukla koyu bir sohbete daldı başbakan. Hemen Ankara'ya dönelim. C H P ve M H P'nin genel başkanları başkentte sandık başına gitti. M H P lideri Devlet Bahçeli saat on ikide Anıttepe Ortaokulu'nda, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ise saat on dörtte Arjantin İlkokulu'nda oyunu kullandı. Her iki liderin de mitinglerden ötürü seslerinin kısık olması bizim dikkatimizden kaçmadı. Senin de az önce bahsettiğin gibi seçimde alacağı sonuç en çok merak edilen parti H D P idi. Eş Başkan Selahattin Demirtaş İstanbul'da gitti sandığa. Bilindik, e, bildiğimiz gibi esprili haliyle karşımıza çıktı. Hatta günün en flash görüntüsüne Selahattin Demirtaş imza attı diyebiliriz. Oy kullanırken kimi taklit ettiğini birazdan haberimizin içinde zaten göreceğiz. Oylar kullanıldı, Sa- sayıma geçildi dedik. Muhalefetin genel başkanları seçim sonuçlarını Ankara'da takip edecek. Başbakan Davutoğlu ise dediğimiz gibi ilerleyen saatlerde Ankara'ya gelecek diyelim ve liderler seçim gündeminde neler yapmış, biz bu haberde neleri öne çıkarmışız haberimizde izleyelim Mustafa Yenigün.